Merhaba NEHERA'NIN dostları. Bu sessiz kalan kişi sence neden susuyor? Yoksa onun sessizliği mi konuşuyor? Bakalım birlikte. O, bunun yapısı öyle. İçinde fırtınalar kopsa da asla dışarı belli etmeyen bir karakter bu. Sessizliğin bilgeliğidir aslında Azize. Yani o aslında susarak düşünür, tartar, söyleyecek çok şeyi vardır ama hep doğru zamanı bekler. Biraz korkmuyor da değil hani yanlış kelimeler söylemekten, her şeyi mahvetmekten. Kısacası bu sessizlik içinde kopanların, fırtınanın yankısı diyebiliriz. Eskiden kafası karışıktı tabii. Ne istediğini, kimi istediğini net olarak bilemiyordu ama artık sis dağılmış. Gerçeği görüyor. Suskunluğun sona erdiğini söyler bu. Gerçekten diyor. Gerçekleri fark ettim diyor. Artık kendini sorguluyor. Ben gerçekten ne istiyorum? Ve evet, kalbinde hala duyguları var, sağlam, net. Ama bu kişi duygularını söze dökme konusunda çok beceriksiz. Romantik ama çekingen. Sanki yazmak istiyor ama böyle sile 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 bir türlü göndere basamıyor. Yaz sil, yaz sil, böyle bir durum. Bu duygu mektup yazma enerjisi gibi sanki, değil mi? Yarısı yazılmış da masada bekleyen mektup gibi. Burada umursamazlık değil, duygusal korkudan bahsediyorum. Seni düşünüyor. Suskunluğunda bir savunma var. Yani bitti değil de hazır değilim gibi sanki.